Her canlı hücre büyür ve bölünerek yeni hücreler oluşturur. Hücre bölünmesi tek hücreli canlılar için birey sayısının artmasını yani çoğalmayı sağlar. Çok hücreli canlılar içinse hücre sayısını arttırarak canlının büyümesini, ölmüş hücrelerin yerini yenilerinin almasını ve canlının çoğalması için gerekli üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Ökaryotik canlılarda büyüme ve yenileme amacıyla gerçekleşen hücre bölünmesine mitoz bölünme denir. Mitoz bölünme sonucunda bir hücre ikiye bölünerek kendisiyle tıpatıp aynı iki hücre oluşturur. Bölünmeye hazırlanan bir hücrede önce D N A eşlemesi gerçekleşir. D N A eşlemesi, hücre içindeki tüm genetik materyalin yani tüm D N A'nın bir kopyasının oluşturulması demektir. Eşlenmiş olan D N A molekülleri mitoz bölünmeden önce dağınık halde kromatin lifleri biçimindeyken, bölünme zamanı gelince yoğunlaşarak kromozomları oluşturur. Mitoz bölünme, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi aşamalarından oluşur. Çekirdek bölünmesinin en başında kromozomlar mikroskop altında ayrı ayrı görülebilir haldedir. Her bir kromozom, bölünme öncesinde oluşturulan kopyasına sentromer adlı bir bölgeden bağlı haldedir. Birbirinin kopyası olan bağlı haldeki bu eş kromozomlara kardeş kromatitler denir. Çekirdek bölünmesinin ilk aşamasında sentrozom adı verilen bir organel devreye girer. Normalde hücrede bir sentrozom bulunur. Ancak bölünme öncesinde sentrozom eşlenir. Sentrozomlar İ iplikleri denen yapıları oluşturur. Daha sonra çekirdek zarfı parçalanır. Böylece İ iplikleri kromozomlarla temasa geçebilir. İ iplikleri kromozomların sentromer bölgesinde oluşan kinetokor komplekslerine bağlanır. İ ipliklerinin uyguladığı kuvvet onları hücrenin ortasına doğru iter. Bu aşamada ayrıca çekirdekçik kaybolur. Kromozomlar hücrenin ortasına dizilir. Sonra kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak İ iplikleri tarafından hücrenin iki ayrı tarafına doğru çekilir. Bu sırada kromozomlar çözülerek bölünmeden önceki dağınık lifler biçimine geri döner.
Yavru kromozom gruplarının yakınında birer çekirdekçik oluşur. İğ iplikleri yok olur ve iki yavru kromozom grubu çevresinde çekirdek zarflar oluşmaya başlar. Böylece çekirdek bölünmesi tamamlanmış olur. Daha sonra hücrenin iki yavru hücreye bölünmesini sağlayan sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Böylece birbirinin tıpatıp aynısı iki hücre oluşur.